Düzce şehir merkezinde sosyete pazarındayız efendim. Sizin de gördüğünüz gibi burası gerçekten çok kalabalık. İnsanlar <laughs> sıcağa aldırış etmeden evlerinden çıkıp sosyete pazarına gelip çok uygun fiyatlarla satışa sunulan birbirinden çeşitli ürünleri almak için adeta birbirleriyle yarışıyorlar desek doğru olur. Şimdi biz de bakacağız, esnafa soracağız daha doğrusu satışlar nasıl, onlar satışlardan memnunlar mı ya da alıcılar satılan ürünlerin pahalılığından mı dert yanacaklar, neler söyleyecekler birlikte izleyelim efendim. Hadi bakalım sosyete pazarı turumuz başlasın. Ağrı'dan mı geldin?
Evet.
Her zaman geliyor musun buraya?
Tabii.
Memnun musun bu pazardan?
Memnunuz.
Memnunsun.
Tabii.
Her yere gidiyor musun böyle?
Tabii.
Peki satışlar nasıl gidiyor?
Normaldir böyle aham şaham pek fazla bir şey yok yani.
Pahalı mı geliyor insan?
Ya herhalde tabii.
Eskiyle kıyasladığında?
Eskiyle şu anda bir olur mu? Sen şu anda 10, 20 yaşından şu anda bir misin?
Değilim.
E, ya herhalde tabii.
<laughs> Öyle söyleyeyim, ne yapayım şimdi?
Gerçek de öyle yani. Gerçeği öyle. Hayat çok pahalı.
Bu tezgah sana mı ait?
Bu tarafta bunlar da kendim dikiyorum.
Kendin dikiyorsun.
Ruh halime göre dikiyorum. <laughs> Evet.
Vallahi mi? Çok renkli bir ruh halim var o zaman. Satışlar nasıl onu söyle bakayım.
Satışlar güzel. Evet.
Yaz da geldi şimdi. Tiril tiril elbiseler var, bluzlar var.
Evet. Şortlar dikiyorum.
Bu senenin modası. Aman Allah'ım bakar mısın Furkan?
Şort, çiçek.
Al bunu giy işte. Ne kadar bunlar böyle?
50 lira parça.
Şu kadına alan açın ha. Gel. Fatmacığım orada neler var?
Burada daha iyileri var. Bunları hendeye getiriyorum.
Sen niye Düzceli'ye bunu göstermiyorsun?
Göstermiyor. Acayip pazarlık. İndirebildiği kadar indiriyorlar.
Seni uyanık seni. Ha. Hendekli hanımlar. Dağıtayım mı? Kız.
Dağıt dağıt.
Vallahi.
Toplarım ben.
Sonra değil mi Özlem geldi tezgahı dağıttı diye.
Bardaklar, tabak, çanak, tava, granit, döküm, çatal, kaşık, bıçak, yemek takımı her şey var.
Her şey var sen. Satışların güzel.
Çok şükür.
Yüzün gülüyor zaten. Ha?
Evet, biraz öyle. Ucuz satıyoruz. Hem biz kazanıyoruz hem halk kazanıyor. Düzce'yi seviyoruz.
Osman Bey'in fantezi kumaşları abla. 300 lira metresi ablacığım.
Nasıl gidiyor satışlar?
Allah'a şükür iyi şu anlık da sıcak dirsen bir ayrı.
Sen yine dua et, bu saatte gelen olmuş. Çok sıcak ya.
Yok be abla, bu bir şey yok be.
Öyle değil mi? Sıcak değil mi?
Yo, esinti var, rüzgar.
Sen memnunsun.
Memnunum, çok memnunum.
<laughs> Ne yaptın, alışverişe mi geldin?
Tabii ki. <laughs> Yok yok, daha yeni giriyorum.
Aldın mı bir şeyler? Daha yeni geliyorsun.
Evet.
Vallahi güzel şeyler var. Şöyle git ileri.
Evet, çok güzel şeyler.
Hadi bakalım.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi hadi iyi alışverişler. Bana bak bak geliyorlar işte ama sıcak olduğu için.
Ya geliyorlar da bunların hepsi vallahi boş geliyor ya.
Aa.
Adamlar geliyor gezmek için, girip de tezgahtan bir şey alan yok ya.
Bunların hepsi bizim gibi. Pazara geldik diye şey diyorlar.
Sıcakta ne zoru var be insanların boş boş gezmeye, mutlaka bir şey alıyorlardır yani.
Ha, tabii canım, malın iyi oldu mu alıyorlar da malın kötü oldu mu yüzüne bakan yok. Öyle ki gezip geçip gidiyorlar ha.
Gidiyorlar diyorsun.
Tabii. Sakarya Arifiye'ye gidiyor. Adapazarı'na gidiyor. Bir de yarın Hendek'e gideceğim. Şuranın pazarını sevdiğim gibi hiçbirinin pazarını sevmiyorum Allah ya.
Düzce'yi daha mı çok seviyorsun?
Tabii Düzce'yi daha çok seviyorum ya.
Adın ne senin?
Ümmühan.
Ümmühan, sen pazara mı geldin?
Ben su satıyorum şurada köşede.
Hadi. Nerede? Şurada tezgah.
Ama belediyemizden çok memnunuz, buranın belediyesinden.
Gerçekten.
Allah razı olsun ondan.
Çok mu seviyorsun belediyeyi?
Beni çok tuttu. Allah bin kere razı olsun.
Düzce'de satışlar gerçekten çok güzel. Hani biz buraya Sakarya Arifiye'den geliyoruz. Kumaş pazarı esnafıyız. Halk memnun burada. Örneğin mağazada metresi 100-150 lira, 200 liraysa kumaş burada 30 liraya 40 liraya bulabiliyorlar.
Ucuz ama kaliteli.
Ucuz ve kaliteli, evet.
Peki şimdi fenomen pazarcı diye geçiyorsun ya sen. Ne oldu, boğazını temizledin falan.
Evet.
Şarkı türkü mü söylüyordun sen?
Söyleyeyim ya.
Hadi söyle o zaman.
Zonguldak'tan gelir maden kömürü. Allah koca karılara versin ömürü de karap. Bu şarkıda eski sevgilime gelsin o zaman. Şaptan şeker olmazmış, koçtan kuzu dolmazmış. Anam doğru söylemiş, senden avrat olmazmış.
Derdim var diyorsun ha?
Derdim çok ya, hangisine yanayım?
Hava teyzeciğim, geldin, kumaş seçiyorsun burada.
Evet, evet.
Daha önce de geliyor muydun böyle?
Oo, kaç aydan beri geldi geleli geliyorum.
Alıyorsun.
Alıyorum.
Memnunsun.
Memnunum.
Şimdi ha kendin mi dikiyorsun?
Dikiyorum. Heh. Dikiyorum.
Baksana Hava teyzeme, neler dikiyorsun?
He. Şimdi hayır ediyorum kızım.
Ha dikiyorsun, hediye mi ediyorsun?
Yok, hem veriyorum, hediye ediyorum.
Ay çok güzel.
He, evet. Herkese veriyorum yani öyle. He.
Bir gün bize de hediye edersin.
İnşallah, inşallah.
<laughs>
Aferin kızıma benim.
Kumaş mı satın alacağız?
Evet.
Dikiyor musun?
Dikiyorum.
Vay.
Parzama kendim dikiyorum.
Sen mi diktin?
Evet.
Sevgime bak sen be. Gör gör gör.
Oxijen TV'ye özel indirim yaptım. Normalde parçalar 50 liraydı. Akşamüstü 30'a düşürdüm. Oxijen TV'ye özel iki parça 50 liraya düştü teyzeler.
Koş koş koş. Gördün mü, bize özel indirim var. Alıyor musun?
Teyze!
Alıyor musun?
Oxijen TV hem Düzce'nin hem de Sakarya'nın en büyük haber kanalı.
Adını öğreneyim mi?
Canberk.
Canberk. Ne güzel gözlerin var senin ya.
Evet. Teşekkür ederim.
Yakışıklı Canberk'in tezgahındayız. Neler var burada, anlatsana bize.
Çanta var, gözlük var, tokalar var, çelik takı var.
Peki memnun musun satışlardan?
Ben memnunum. Hani böyle bir fırsat bize verildiği için belediyemize teşekkür ederim.
Satışlardan memnun musun?
Memnunuz. Sabah 7'de başlıyor.
Ne diyorsun?
İnanın diyorum ki abla çocuğun yok mu okul vakti? Var diyor. Okula gitmiyor mu?
Neydi kız öyle 7'de buraya gelip?
Şimdi eve gideyim, kahvaltılarını yaptıracağım. Çocukları okula göndereceğim, yine geleceğim.
Her hafta buradayım.
Pazar pazar geziyor musun böyle?
Vallahi her tarafı hatim ediyoruz. Vallahi mazot parası bizim zaten belimizi büktü.
O senin oğlan mı?
Tabii Emre Bey.
Aa, bak sen. Emre ne haber? İyidir abla sen. Nasıl satışlar? Emre'nin kaşa bak. Ne yaptın o kaşına öyle?
Karizma.
Bak çek çek.
Yan dön oğlum, yan dön. Bak. Bak çocuğuma bak, nasıl karizma bak. Bak.
Nasılsın?
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun sen burada? Sıcak çok.
Yok, ben kızları, torunları yani ziyarete geldim.
Ha, iyi iyi maşallah sana. Bunları siz mi yapıyorsunuz?
Evet, kendi ablam yapıyor onları.
Ablan yapıyor. Ablan nerede?
Ablam bir işi vardı, gitti.
Sen memnunsun pazarda.
Vallahi memnunum, her cuma günü geliyoruz.
Kız çok sıcak. Nasıl da geldin bu havada?
Bak, şapka taktım.
Şapkayı da takmış. Çok güzelsin.
Mutluyuz, Allah'a çok şükür. İyi ki açılmış. Kumaş dikiş dikiyoruz. Diktirmek pahalı ama kendimiz dikiyoruz. Ama düzgün ama yamuk bir şekilde bir şeyler yapıyoruz işte.